Bize sezon başında acımasızca beş tane saplayan şanlı Beşiktaş Jimnastik Kulübü için hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum. Ulan bugün oynadığımız adamlar bir ay kötü gitti diye başkanlarını şutlayıp bizi yendiler.
Kuştaşım, bugün oynadığımız adamlar mı olduk şimdi?
Sakın kuştaşım deme bana. Ulan bir iddianız da yok. Niye yeniyorsun lan beni?
Nasıl yok? Hepinizi üst üste koyup üçüncü olacağız oğlum.
Dayı zaten iki puanımız var. Sen üç puan silme cezası diyorsun. Ne yapak, bir puan borç mu alak Allah'ını seveyim. Ulan şu pozisyona bak. Adam öldürmeyi teşebbüsten hapis verilmeli, kart verilmedi. Başkanınız yok. Onu geçtim, hocanız da yok. Ulan onu da geçtim. beş maçtır galibiyetiniz yok. Bizi nasıl yeniyorsunuz? Artık kardeşim değilsin.
Ne?